Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kısa kısa Osmanlıca dersleri serimize Osmanlıca Elifba ile başlıyoruz. Osmanlıca harfler Osmanlıcanın temelini oluşturur. Bu dersimizde harflerin tek başına yazılımını göstereceğiz. Harflerin başta, ortada ve sondaki yazılımı ise bir sonraki derste. Harfler hepimizin Kur'an'dan aşina olduğumuz şekilde olup bazı harf ilaveleri mevcuttur. O zaman başlayalım. Elif harfi düz bir çizgi şeklinde. Şu dört harfin şekli ve kalıbı aynı olup B harfi altta tek nokta, P harfi altta üç nokta, yukarıda iki nokta olursa T harfi, eğer yukarıda üç nokta olursa S harfi. Şu dört harf ise yine şekil ve kalıpları aynı olup nokta aşağıda olursa cim, eğer üç nokta aşağıda olursa Ç, nokta bulunmaz ise H, nokta yukarıda bulunur ise H harfi diyoruz. Dal harfi yarım daire şeklinde, eğer üzerine bir nokta gelirse Z harfi, R harfi daha yayvan bir şekilde gördüğümüz gibi üzerine bir nokta gelirse Z harfi, yeni harflerimizden olan J harfi ise R harfi gibi olup üzerine üç nokta gelir. Sin harfi bu şekilde üzerine üç nokta gelirse Şın harfi, Sat harfi bu şekilde üzerine bir nokta gelirse Dat harfi, T harfi bu şekilde üzerine bir nokta gelirse Z harfi, Ayın bu şekilde üzerine bir nokta gelirse Gayın harfi. F harfi tek nokta, Kaf harfi iki nokta, Kef harfi bu şekilde. Yeni harflerimizden kafi, nuni, nef harfi kef gibi olup üzerinde üç nokta bulunuyor. Kafi, ya'yı, gef harfi kef gibi olup üzerinde bir çizgi daha bulunmaktadır. Yumuşak G sesi olarak kullanılmaktadır. Kef harfi arkadaşlar G sesinin karşılığı olarak da kullanılmaktadır. Lem harfi, mim harfi, nun harfi yukarıda tek nokta, vav harfi, H harfi, lam elif harfi, lam ve elif harfinin birleşmesiyle oluşur ve Y harfi. Arkadaşlar yeni harflerimize tekrar bakalım. P harfi, Ç harfi, J harfi, K harfi, Y'yi, Gef yumuşak G sesinin karşılığı, K harfi, Nuni, Nef, Sarlun da denilmektedir. Genizden gelen N'nin karşılığıdır.